Zaten 2010'a kadar başka bir melek yatırım ağı yoktu. O yüzden tüm vaktim hem yatırımcıları hem girişimcileri eğitmekle geçti. Yatırımcı tarafında dediğiniz gibi hep bizim klasik Türk mantığı, işte bu işe ortak giriyoruz. 50-50. Daha çok işin içinde olduğunu düşünüyorsa tabii dediğiniz gibi oranlar daha da yükseliyor. Ama orada yatırımcıların hep atladığı bir konu var. Bu işleri sonra gazeteyi açıp bakıyorlar ya, böyle 1 milyar dolara Türk girişimleri var. 100 milyon dolar yatırım almış Türk girişimleri var. O da onu istiyor. Ama sen bir yatırımcı olarak o işin çoğunluğunu daha yolun başından kaparsan girişimcinin sonraki turlarda, çünkü bunları tur tur düşünün. Yani ilk başlıyorsun, senden mesela bir 100 bin lira, 200 bin lira alıyor.
Tohum yatırımı.
Tabii bu tohum yatırımı. Onlar da genelde sizin sorunuzun net cevabı hani %10 ile %15 arası, yani %5 ile %15 arası, daha fazla olmamalı. Niye? Çünkü bir sonraki turlarda daha büyük yatırım geldiğinde herkesin hissesi düşmeye devam edecek. Ve girişimci bu işin patronu olacaksa, sen girişimciye güveniyorsan ona dizginleri bırakman lazım. Bu inanın hala bizim özellikle böyle hani fabrikatör diye yani sonuçta tabir ettiğimiz kişilerde, hatta çok ünlü ekranlarda bile olan, ben tabii hep arka planları bildiğim için girişimciliği işte böyle hep teşvik eden çok ünlü isimlerde bile o toplantı odası masasına geçtiği zaman ne yazık ki hep o işte %50-50, %50'si benim olur.